Günaydın. BIST 100 endeksi 10.056 puan ile günü en düşük seviyeden tamamladı. Günlük değer kaybının %1,59 olduğu endekste gün sonunda işlem hacmi 93,5 milyar TL oldu. Borsada dünkü işlemlerde 86 adet yükselen hisseye karşılık 439 adet hisse günü düşüş ile tamamladı. Hisse bazlı BİMAŞ, SASA, Akfen Yenilenebilir Enerji endekse katkı sağlarken Akbank, Türk Hava Yolları, Tüpraş endeksi baskılayan tarafta yer aldı. Bankacılık endeksi dün %1,86, sanayi endeksi %2,16 değer kaybetti. Bankacılık endeksinde dün artan satış baskısı sonrası 13.008 puan ile 2 haftanın en düşük seviyesi test edildi. Yeni haftaya pozitif yönde başlanmasının ardından satış baskısının arttığı BIST 100 endeksinde yeni güne yatay yönde başlanmasını bekliyoruz. Endekste kısa vadeli destek 10.048'de bulunmaktadır. Bu seviye altında satış baskısı devam edebilir. 10.048 üzerinde dengelenme olması durumunda ise tepki alımları gözlemlenebilir. Yukarı yönlü olarak 10.186 takip edilebilir. Teknik takip listemizde olan hisseler Koç Holding, MLP Sağlık, Turkcell ve Tüpraş. Bugün küresel piyasalarda Amerika Birleşik Devletleri'nde üretici fiyat endeksi ile Fed Başkanı Powell'ın konuşması, Euro bölgesi ve Almanya'da ZEW ekonomik hissiyatı takip edilecek. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.